Ya ben başlatayım, sen girsin. Hadi gel sen gir. Bakayım.
Hı?
Arkadaşlar bugün benim şöyle şeyler, güzel şeyler takıyordum ya. Onları nasıl aldığımı göstereceğim. Almadığım bir şey göstereceğim. Diğer hesaplarımda da aldıklarımı göstereceğim. Siz de bunları çok güzel karakterler yapabileceksiniz. Küçük A'dan girdi.
Arkadaşlar ya ben girmiyor.
Bu oyunun ismi Song. Durun bakalım, bakmam lazım, hatırlamam lazım. Bakmam lazım. Bekle Hira.
Kalkık kaldım.
Olacak. Bakalım bakalım. Song Breaker. Song Breaker Awards. Song Breaker Awards diye bir şey oyunu oynuyoruz. Hemen başlayalım.
Peki ben iki tane yiyeceğim ama.
Hadi hemen küçük A'dan girelim.
Ben
Buradan
iki tane yiyeceğim ama.
istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Ben
İki tane.
ortadakini seçmek istiyorum. Hepsini. Durun bakalım, bir şey yapmam lazım.
Sana abi ya.
Almayı size göstereceğim. Buralardan böyle geçiyorsunuz.
Oo.
Durun bakalım. Hira sen de gelsene. Senin başla. Hadi parti yapalım diyorsunuz. Bakalım nereden?
<laughs> Kapattı.
Bu taraf. Sen de gel. Bu taraftan galiba, bakalım. Bakalım hemen, evet bu taraf.
Olmuyor ya.
Hı. Çünkü buraya tıklayacaksın, sonra buraya tıklayacaksın.
<laughs>
Anladın mı? Bakalım hemen nereye gidecekmişiz. Durun bakalım, bir şeyi bulmam lazım o yeri.
Arkandayım.
Yani tamam, bir yere tıkla işte.
Buraya tıkladım.
Tamam. 20'de 20. Tamam. Heh, zaten gösteriyormuş.
Ama 4 tane yiyeceğim.
Burada dans edelim. Ben azıcık dans edeceğim. Azıcık dans edelim. Görev. İra, hayır. Hayır, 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 hayır. Heh, tamam. Hadi geç. Sen de bir tanesini tıkla. Sen de buna tıkla sen partiye. Gel sonra dans edelim.
Tamam.
5 şey lazım bize. 5 tane. Hı, tamam, 19. Şu görev galiba, evet bu galiba bu award, evet bu. Bunların hepsini oynamamız lazımmış.
Gördüm seni abi.
Hepsine 100 şey veriyor. <laughs> Hadi gel dans et azıcık sen, ben geleceğim.
Tamam.
Dans ettikten sonra buraya gel.
Ben turuncuya gideceğim.
Önce şu görevleri yapmamız gerekiyor. Bakalım görev.
Ben hızlıyım.
Yapı blokları simülatör.
Kedi yok edici bu. Yapı blokları simülatörü gidelim.
İki tane yiyeyim ama yeter, tamam mı?
Sonra bu oyuna giriyorsunuz. Zaten ben buna tıkladım, bence siz de buna tıklayın.
Abi.
Ben burada güncelleme gittiyse kötü. Dragon Games'e hoş geldin. Burada da bir başarım veriyor, başarım videosu. Her neyse. Bu oyuna giriyor zaten, atıyor. Oradan bir oyunu seçebilirsiniz ama bence bunu seçin. Sonra zaten bu da bizi yönlendiriyor. Burada bir tane herhalde yapı oyunu var. Yapı oyunu. Yapı yapmamız lazımmış. Azıcık yapalım. Biz.
Açık mı abicim?
Bu buraya gelsin. Azıcık dans et. Yes de şuraya da yes de.
Pembe.
Yes de hemen. Arkadaş mı olalım? Bakayım, aferin.
Hı hı.
Şimdi bunu nasıl bırakıyoruz? Onu da ben bu oyuna bakmayı unutmuştum da.
Ben de geleceğim bir dakika.
Uç mu? Uçuyorum. Siyah.
Ya bu durmuyor ya.
Dur bakalım bir de dur bir şeye bakıyorum.
Ben de geleceğim.
Hız mı?
Oha.
Bırakılmıyor mu? He, şuraya koyacağım çünkü.
Ben kanat alacağım.
Şuraya koymam gerekiyor. Heh. Onları bunlar şuradalar.
Bir tane kanat alamayayım.
Benim aynısını yapacaksın. Benim yaptığımın aynısını yapacaksınız arkadaşlar. Öyle yapmamız gerekiyor da o parça nerede az önce gösterdiğim parça.
Ya abi ya.
Dur ne?
Bir dört tane lazım.
Hı, buldum.
Arkadaşlara da vereceğim, sana da vereceğim.
Ben istemiyorum.
Ama arkadaşları da sana.
Sevmez onlar onu sevmez. Limonu sevmez.
Bu limon değil.
O limon ses o ses. Ben hadi oynayacağım yine, hadi gelsene sen de küçük ağadan gir. Yine küçük ağadan gir. Ben devam ediyorum. Şunu mu almamız lazım? Ben mi yanlış aldım? Çünkü bunu almamız lazımmış sıra sıra.
Sen bir desin galiba.
Hı hı. Şuraya geri koyalım. Koyulmuyor. Heh, koyuldu şimdi. Acaba buraya gidelim. Bunu alalım. Buraya koyalım. Buraya ilk şeyimizi yapmak üzereyiz galiba. Çünkü bilmiyorum çok da. Şunu alalım. Bu çünkü. Garip bir şey yapıyoruz şu anda. Ben de anlayamadım. Bunu alalım. Aa.
Abi ya.
Biz onu bu videosuz da çekebiliriz. Dur bak. Dur bakayım, bir şey yapacağım. Arkadaşlar bu nerede? Buldum. Bekle yine bekle, ben şu anda. Tamam. Buraya da aynısından, burada da.
Bunu taktın mı?
Çık bir daha gireceğiz sen sonra gel. Şuradaki camı alalım. <laughs> Bak ben kocaman camı aldım. Çok güzel. Yani arkadaşlar bu oyuna nereden geçtik demeyin çünkü bu oyunu yapmamız gerekiyormuş. Oyun öyle dedi zaten.
Abi ya.
Ne? Tamam bekle. Ben yapacağım, şunu yapayım. Bitti kardeşim.
Yok kardeşim de.
Bitti. İlk yaptım. Tamam. Bitti. Ağaç da ağaç. Doğru, tamam. Hadi bunları boş yere koymamışlardır.
Bekle abi, onu içeri gireceğim.
Bu.
Dı dı dı. Dı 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 dı.
Tamam. Yaptım. Dragon Games var. Ne yapma yine. Çık bir daha gir dedim. Niye yapmadın?
Sen gidin mi?
Başarım veriyor. Başarım arkadaşlar. Taşırım. Bir daha gir. Al, al olmuştur şimdi. Arkadaşlar bir tane daha yapalım. Sonra devam edeceğiz. Diğer oyunları da yapalım. Başarım kazandım. Herhalde onlar çünkü öyle biliyorum. Sonra da çok güzel bir şey yapalım. Bunu yapalım. Aç bunu yapalım.
Aa,
Nereden geliyor? Nereden? Yapacağız ki nereden?
birazdan gelebilirim abi.
Ne yapacağız ki nereden?
Anladın değil mi?
Paralar yetmez diyorsun. 5 TL diyorsun bize. Uf, attım bir yer etrafa. Ben unicorn buldum yine. Bunu yapalım. Sen benim yanıma gelsen hadi. Beni izlersin. Ben yapacağım. Zaten çok kolay bir oyunmuş. Bunu oraya ne koyacağız? Sen tekerlek gibi.
Şöyle gideceğim galiba.
Şunları koyacağız. Şunları. Şunları.
Ben bir şey de yapacağım işi.
Anlamadım. He bunu. Al hadi bu. Dağılmadı, bakmayın oraya. Siz diğerine bakın. Buna bakmayın, burada işimiz var daha. Daha bitmedi.
Alamıyorum abi. Şu taşı alamıyorum.
Beni izle, beni izle oğlum. Bir de gel beni izle diyorum. Olmaz mı?
Güçlüyüm ama kaldıramıyorum.
Bir de koş beni bul. Yukarıda benim resmim varsa bir yere oradan git lan. Doğruya doğru git. Oraya gitmen gerekiyor çünkü. Oraya git. Sonra benim yanıma gel. Prenses arabası yapıyorum şimdi.
Aa, gördüm seni.
Ha, oraya gel işte hızlıca.
Hızlı geliyor.
Hızlı hızlı lazım. Hızlı gelmen lazım.
Geliyorum abi. Geldim.
Üstüne ışık vuruyor zaten almamız gerek. Geldin mi? Hani evet lan, havada yürüyorsun.
Geldim. Yo. Evet.
Allah Allah. Her neyse hadi gel.
Hayır, hile yaptım.
Hadi sen beni izle, olur mu?
Olur ama araba mı yapıyorsun?
He, araba yapmam lazım. Bana yardım edebilir misin? Yok. Şunu getir.
Yok ya, ben seni izleyeceğim.
Tamam.
Kimseyemeyeceğim.
Zaten bundan sonra başka yok.
Tamam.
Yapmayacağız. Sonra
Arabaya mı bineceğiz?
evet, arabayı bitireceğiz. Sonra diğer oyunlara geçip başarımları alacağız. Başarım almamız lazım çünkü.
Ya.
İki tane koltuk koyacağım. Bak senin için bir tanesi, benim için bir tanesi senin için.
Bu da benim için. Geliyorum.
Bitirmedim.
Daha çünkü daha bitiremedim.
Binemedim.
Çünkü ben de daha bitiremedim.
Oyu boş mu oluyor?
Önce yapayım sonra. Buradan ışıktan ışık vuruyor zaten. Almamız gereken şöyle bakıyorsunuz, ışık vurmuş oluyor zaten. Bakın bak şurada ışıklardan bir ışık vuruyor ona.
Bak o da tacı. Bak tacı gitti bakın.
Üstü geldi. Diğerlerine hep vurmuyor. Görürsek buna vuruyor. Bulmamız için kolayca.
Tacı kaldı.
Hı. Çok az kaldı. Evet. Tek tacı ve şey koltuğu. Yok, tacını sonra koyacağız bunu.
Sonra bineceğiz mi?
Koyuyorum yine koyuyorum. Sonra tacını yine koyacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, başarımı almak üzereyiz. Başarımı almak üzere. Başarım verecek herhalde yine.
Asya kapağını koy.
Evet. Evet ve başarımı geldi mi bakalım. Bekle. Bekle bekle bakalım. Uçayım ben <laughs> biraz. Tek ilk yaptığımız başarım da mı geldi sadece? O zaman başka oyunlara girelim.
İçine girdi.
Diğerine. Hangileri varmış başka? Biz oyuna yine mi girsek acaba?
Vallahi bilmem.
Bence biz oyuna yine girelim. Arkadaşlar.